Ebu Derda Hazretleri Selman-ı Farisi'ye yazdığı bir mektupta şöyle demektedir. Ey kardeşim! Şükrü ödenmeyecek dünya malını toplamaktan sakın. Çünkü ben Resulullah'ın şöyle buyurduğunu işittim. Kendisine verilen malda Allahü Teala'ya itaat eden servet sahibi mahşere getirilir. Malı da önüne konulur. Her ne zaman sırat köprüsü onu sallasa, malı ona sen yoluna devam et. Çünkü sen Allah'ın bendeki hakkını ödedin der. Sonra malında Allahü Teala'ya itaat etmeyen, yani zekatını vermeyen kişi, malı omuzuna yüklenmiş olduğu halde getirilir. Her ne zaman sırat onu sallasa, malı ona, yazıklar olsun sana, Allah'ın bendeki hakkını niçin ödemedin der. Ve bu hal o kişi kendi helakını ve ölümünü çağırıncaya kadar devam eder. Ey zekatını vermeyen kişi! Hangisini istersin? Üzerindeyken sırat sallandığında malın sana korkma devam et, sen benim zekatımı verdin, hakkımı ödedin mi desin? Yoksa yazıklar olsun sana, zekatımı vermedin, Allah'ın bendeki hakkını ödemedin mi desin? Hangisini istersin? Şunu bil ki istediğin şeye kavuşacaksın. O gün neye kavuşmak istersen bugün onun amelini yap. Artık tercih senin.